Günlerdir Gazze'nin bombalanması karşısında, günlerdir sivillerin öldürülmesi karşısında uluslararası kurumların nasıl seyirci kaldığını, çok prestijli denilen bir takım basın yayın organlarının nasıl masumların ve sivillerin öldürülmesini meşrulaştırmaya çalıştığını hep beraber görüyoruz. Olayların başladığı ilk andan itibaren Cumhurbaşkanımız gerek Filistin tarafından gerek İsrail tarafından tüm sivil kayıplarına karşı olduğumuz, burada hedeflenmesi gereken şeyin hakkaniyetli bir çözüm ve adil bir barış olması gerektiğini net bir şekilde ifade ettiler. Her iki taraftan da sivillerin, masum insanların hayatlarını hedef alan eylemler birkaç yıl arayla tekrarlanıyor. Bunun çözümü bu İsrail'in ortaya koyduğu eylemler değildir. Bunun çözümü politiktir. altmış yedi sınırlarında iki devletli ve coğrafi bütünlüğe haiz bir Filistin devleti kurulmadan ve bu işgal sona ermeden burada bir çözüme ulaşılması mümkün olmayacaktır. Bir tek Sayın Cumhurbaşkanımız olayların başladığı andan itibaren adil bir barıştan ve hakkaniyetli bir çözümden bahsederek savaş kışkırtıcılığı yapanlara, buradan başka denklemler çıkarmaya çalışanlara karşı bütün masumlardan yana, bölge barışından yana bir perspektifi ortaya koymuştur. İlk andan itibaren barış perspektifini güçlü bir şekilde ortaya koyan ve savunan yegane lider olmuştur. Maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nin ve bazı Batı ülkelerinin ilk yaptıkları eylem ise bölgeye savaş gemileri ve uçak gemileri göndermek olmuştur. Bunun bölgedeki tansiyonu daha da yükselteceği, çatışmaları körükleyeceği, bir takım devletlerin ve asimetrik güçlerin bu çatışmaların parçası haline getirilmesine zemin oluşturacağını görmezden geliyorlar. Ama ortada bir durum vardır ki şimdiye kadar batılı devletlerden herhangi bir barış için bir perspektif, bir siyasi kapasite, bir diplomatik performans görülmemiştir. Yaptıkları tek şey Gazze halkının ve Filistinlilerin toplu cezalandırılması karşısında tek taraflı olarak İsrail'in kendini savunma hakkından bahsetmektir. Bölgeye uçak gemisi göndermek, bölgeye çok miktarda savaş gemisi göndermek bir barış perspektifi değildir.
Nitekim eş zamanlı olarak Batı ülkelerinde Filistin'le dayanışma gösterilerinin yasaklanması, Filistin bayrağının gösterilmesinin bile bir suç unsuru haline getirilmeye çalışılması, insan hakları, ifade hürriyeti gibi kavramların nasıl çifte standartla yürütüldüğünü göstermektedir. Fevkalade yanlış bir şekilde üniversitelerde öğrencilerin Filistin'le dayanışmasını bile engelleyecek kadar en prestijli üniversitelerin prestijlerini ayaklar altında, ayaklar altına alan kararlara imza atılmıştır. Bu faşist uygulamalar bununla da sınırlı kalmamış, bazı demokratik ülkelerde kitap fuarlarında Filistinli yazarların etkinliklerinin iptal edilmesine kadar uzanmıştır. Bunu Nazi dönemindeki uygulamalardan dünya çok iyi hatırlamaktadır. Nitekim benzer uygulamalar Rusya-Ukrayna savaşı başladığında dünyada savaşın bir parçası olmayan Rusya vatandaşlarına karşı da Batı ülkelerinde yapıldığında Sayın Cumhurbaşkanımız yine benzer bir uyarıyı yaparak insan hakları konusundaki, ifade hürriyeti konusundaki çizginin aşılmaması konusunda uyarılarda bulunmuştu.